Prince Charming sandığım sevgilim doğum günümde beni denize itti ve boğulmak üzere bıraktı. Uyandığımda onu tanımıyordum ama bu sadece başlangıçtı. Hayatımın o anına kadar Justin Reed benim için peri masallarından fırlamış bir karakterdi. Sosyal çevremizin, hatta tüm River şehrinin Prince Charming'iydi. Paranın ve gücün getirdiği pervasız bir özgüvenle her zaman gösterişli, her zaman lüks içinde yüzen, çevresi kadınlarla çevrili bir adamdı. 3 yıl boyunca onunlaydım. Bana iyi davranmış, hatta evlenme teklif etmişti. Ama o son doğum günümde yatın üzerinde rüzgar saçlarımı okşarken, masmavi denizin üzerinde gökyüzü kusursuz bir tablo çizerken her şey değişti. O gün gökyüzü dipsiz bir maviliğin içine yayılmıştı. Bulutsuz, pürüzsüz. Suyun sakinliği ruhuma huzur verse de kalbimde tuhaf bir gerginlik vardı. Doğum günümü bir yatta kutlamak istemiyordum. Çocukluğumda neredeyse boğuluyordum ve o günden beri suya karşı tarifsiz bir korkum vardı. Ama Justin'in ikna edici ısrarına karşı koyamamıştım. Yanına vardığımda her zamanki arkadaşlarımızın yanı sıra tanımadığım, olağanüstü güzellikte bir yabancının da aramızda olduğunu fark ettim. Justin'in tüm ilgisi ondaydı. Ona içecekler, meyveler ikram ediyor, pastanın ilk dilimini bile ona veriyordu. Bana uzun zamandır göstermediği türden bir ilgiydi bu. İçimde bir şeyler kıpırdandı, bir uyarı zili çaldı adeta. Bir şeylerin yanlış gittiğini hemen hissetmiştim. Ama aklımın ucundan bile geçmedi. Justin'in kalbi artık başka birine aitti. O kız Jasmine Fox'tu. Genç, güzel bir üniversite öğrencisi. Açık teni, zarif tavırları ve masum bakışlarıyla Justin'i kendine hayran bırakmıştı. Onun o masumiyetine ve nezaketine karşı koyamamıştı ve Jasmine'i eğlendirmek için doğum günümde beni denize itmekten çekinmedi. Tek bir an bile tereddüt etmedi. O an sanki dünya başıma yıkılıyordu. Sakin görünen su aniden dev dalgalara dönüştü. Beni içine çekmeye çalışan dipsiz bir boşluğa. Panik damarlarımdaki kanı dondurdu. Çaresizlik beni sararken yatın üzerindeki insanlara baktım. Jasmine bembeyaz elbisesiyle yatın kenarında duruyordu. Gözleri masum ve parlaktı. Benim çırpınışlarımı gördüğünde narin elleriyle dudaklarını kapattı ve tatlı tatlı gülümsedi. O gülümseme Justin'i de büyülemiş olmalı ki o da kahkahalarına katıldı. Parlakça gülümsüyordu. Hatta endişeli ifadesi bile hafiflemiş gibiydi. Yardım çığlıklarımı duyduğunda ise ben çoktan batıyordum. Boğulma hissi nefesimi kesiyor, ciğerlerime dolan tuzlu su beni felç ediyordu. Bilincim kaybolmaya yüz tutmuştu. Stella, gerçekten bu kadar çaresiz misin suda? Numara yapmayı bırak da gel artık. Jasmine seninle eğleniyor. Bu kadar şova gerek yok. Justin'in alaycı sesi kulaklarımda uğuldarken güneş gözlüklerini alnına kaldırıp beni suda çırpınırken izlediğini gördüm. O alaycı kahkahalar ruhumu tırmalıyor, benliğimi parçalıyordu. Justin, sanırım gerçekten yüzemiyor diye bağıran bir ses duyuldu. Biri bir şeylerin ters gittiğini fark etmiş ve bana hızla bir can simidi fırlatmıştı. Ama o an bedenim çoktan suya gömülüyordu. Onu kurtarın, Stella. Ortalık karışmıştı. Birkaç kişi birlikte beni yata çekmek için mücadele etti.
Ama ne kadar kalp masajı yapılırsa yapılsın uyanamadım. Bedenim yavaş yavaş soğuyordu. Justin paniklemeye başladı. Hemen beni hastaneye götürdüler. Acil servise koşturdular. Doktorlar 2 saatten fazla aralıksız çalıştıktan sonra beni hayata döndürmeyi başardılar. Doktorun acil tehlikeyi atlattı sözlerini duyunca Justin derin bir nefes aldı. İşler daha da kötüye gitseydi cinayetle suçlanabilirdi. Eğlenmeyi sevse de parmaklıklar ardına düşmek istemiyordu. Ertesi gün hastane yatağında uyandım. Tavana bakarken hala havada asılı duran dezenfektan kokusu burnuma doldu. Gözlerimde bir karmaşa, bir boşluk vardı. Hareket etmeye çalıştığımda başımda zonklayan bir ağrı hissettim. Elimi alnıma götürdüm, hafifçe inledim. Tam o sırada geri dönen Justin uyandığımı fark edip aceleyle yanıma geldi. Elimi hevesle kavradı. Stella, sonunda uyandın. Bütün gece bilincin kapalıyken bir daha gözlerini açamayacağından korktum. Elimi aniden geri çektim, şüpheyle ona bakarken kaşlarımı çattım. Sen kimsin? Stella, şaka mı yapıyorsun? Ben senin erkek arkadaşın Justin Reed. Justin elimi tekrar yakaladı ve güldü. Ama korku dolu gözlerime baktığında telaşımı numara sandığından olacak ki sesi yavaş yavaş sabırsızlaştı. Seni denize itmem yanlıştı ama buna gerek yok. Şimdi iyisin, değil mi? Erkek arkadaşım mı? Ne saçmalıyorsun? Benim erkek arkadaşım Raleigh Landon. Justin'in elinden aniden kurtuldum. Önüme bir yastık çekerek ona keskin, temkinli gözlerle baktım. Kim olduğunu zerre kadar bilmiyordum. Ne? Kimin senin erkek arkadaşın olduğunu söyledin? Justin'in gözleri öfkeyle büyüdü ve yumruğunu komodinin üzerine indirdi. Raleigh onun çocukluğundan beri ezeli düşmanıydı. Sürekli Raleigh tarafından yenilgiye uğratılmış, ona karşı dile getiremediği derin bir nefret beslemişti. Etrafımdaki boş hastane odasına sonra da giderek öfkelenen Justin'e baktım. Endişeyle bağırdım. Sakın bana dokunma, seni tanımıyorum. Çığlığım doktoru çağırdı. Justin'e ne kadar direndiğimi gören hemşire onu odadan çıkarıp kapıda beklemesini söyledi. Doktor bana bir dizi muayene yaptı. Birçok soru sordu ve dinlenmemi tavsiye etti. Justin bir süre kapıda durup sakinleşti. Doktor odadan çıkar çıkmaz ileri atılıp sorguya çekti. Doktor, kız arkadaşıma ne oldu? Neden beni tanımıyor ve nasıl başka bir adamın erkek arkadaşı olduğunu iddia edebilir? Travma yaşamış olabilir. Bu da hafıza kaybına neden olmuş olabilir. Bir süre sonra iyileşebilir ama bu dönemde onu strese sokmayın diye talimat verdi doktor. Justin inanamıyordu. Beni nasıl unutabilirdi ki? Doktor ayrılır ayrılmaz Justin odaya daldı. Beni yatağa itti, yüzü tehditkar bir ifadeyle. Tüm yaptığım seni denize itmekti. Gerçekten hafıza kaybı numarası yapmak zorunda mısın? Gürültüyü duyan birkaç hemşire içeri koştu. Onu benden uzaklaştırdı. Ne tür bir erkek arkadaşsın sen? Sakın onu üzmek için içeri girme, yoksa seni asla tanıyamayabilir. Hemşire kapıdaki küçük pencereden içeri baktı ve beni hastane yatağında büzülmüş halde gördü. Sonra Justin'i uyardı. Justin aldırış etmedi. Numara yapmayı ne kadar sürdürebileceğimi görmek istiyordu. Kısa süre sonra ailem hastaneye geldi. Justin beni denize ittiği gerçeğin ortaya çıkmasından korktuğu için Onlara hastanede olduğumu bile söylememişti. Reed ailesinin River şehrinde önemli bir etkisi olsa da Wright ailesinin gücü de hafife alınamazdı. Ayrıca Reed grubu hala babamın yatırımına bağımlıydı ve ben şirketin baş mimarıydım. Justin, ailemin kaynaklarına ve benim uzmanlığıma ihtiyaç duyuyordu. Justin gülümseyerek aileme şikayet etti. Bay ve Bayan Wright, Stella'ya bakın, beni tanımıyor gibi yaparak oldukça iyi bir numara yapıyor. Az önce kolumu bile ısırdı. Annemle babam şok oldu. Hemen yatağımın başına koştular, kendilerini işaret ederek "Stella, bizi tanıyor musun?" Onları unutmuş olabileceğimden korkuyorlardı. Baba, anne, ne saçmalıyorsunuz? Sizi nasıl tanımazmışım? Onların gergin ifadelerine güldüm. Soluk ve yorgun yüzleriyle derin bir nefes aldılar. Benim için üzülüyorlardı. Yüzümü nazikçe okşadılar ve sordular. Stella, doktor neredeyse boğulduğunu söyledi. Bütün gece seni hayata döndürmek için çok uğraşmışlar. Sudan korkmuyor muydun? Deniz kenarında ne yapıyordun? Ancak içeri giren Justin'i görünce çığlık attım ve ailemin arkasına saklandım. Baba, anne, bu adam deli. Sakın ona bana dokunmasına izin vermeyin. Erkek arkadaşım olduğunu mu söyledi? Ama benim erkek arkadaşım Relic. Annemin elini kararlı bir ifadeyle sımsıkı tuttum. Bunu duyan ailemin yüzündeki ifadeler bir an dondu. Telefonlarını çıkarıp bana tek tek fotoğrafları göstermeye başladılar. Ne düşündüğümü sorarak. Anlaşıldı ki sadece Justin'i unutmuştum ve sadece Rayleigh'i tanıyordum. Jasmine ise umursamıyor gibiydi. Hastaneden taburcu edildiğim gün Justin onu yemeğe davet etmeye gitti. Jasmine'i defalarca dışarı davet etti ve sonunda tereddüt etmeden onunla dışarı çıkmayı kabul etti. Hemen onu almaya gitti. Lüks arabası Jasmine'in okulunda çok dikkat çekti. Arabaya bindiğinde Jasmine, Justin'e kısa bir bakış attı, saf ve meleksi tavrını koruyarak yumuşakça sordu. Kız arkadaşın iyi mi? Ona ne olacak ki? Hayatta kaldığına şanslı, diye cevapladı Justin. Sesinde hafif bir yaltaklanma vardı. Tüm öğleden sonra Justin, Jasmine'i birkaç lüks mağazaya götürdü ve yüz binlerce lira harcadı. Sonunda onu kutlama yemeği için en pahalı restorana götürdü. Ancak Justin onu okul kapısına bıraktığında sunduğu lüks eşyaları reddetti. Justin bu tür bir kıza karşı koyamıyordu, duyguları hala aklında dolanıyor. Tutkusu yeniden alevleniyordu. O akşam arkadaşlarıyla kutlama yapmak için bara gitti. Biri onu tebrik etti ve Jasmine'in yakında kazanmasını diledi. Ancak yakın arkadaşı Jackson Davis kaşlarını çattı. Justin, Stella ile evlenmek üzere değil misin? Bu ona haksızlık değil mi? Üstelik yeni hastaneden taburcu oldu, onun yanında olman gerekmez miydi? Diye hatırlattı Jackson. Bunu duyan Justin kaşlarını hafifçe kaldırdı, hafifçe güldü ve umursamazca dedi. Erkek adam başka ne zaman eğlenir ki? Evlenmeden önce değilse. Ayrıca 3 yıldır kendimi tutuyorum. Bu kadar uyumlu birini bulmak sık sık olmaz. Bırak da keyfini çıkarayım. Olur mu? Sesi çok rahatlamıştı. Hastanede yaşanan karmaşa ve Justin'in beni onu hatırlatmak için gösterdiği ısrarın ardından işler ince ama rahatsız edici şekillerde değişmeye başladı. Birinin beni denize itecek kadar acımasız olabileceğini anlayamasam da eylemlerinin arkasında daha karanlık bir şeyler olduğunu biliyordum. Güvensizlik hissi beni tüketiyordu. Özellikle de bana öfke ve hayal kırıklığı dolu bakışlarını hatırladığımda. Annem ve babam beni rahatlatmaya çalışsa da bilmedikleri bir şey vardı. Benim de çözemediğim bir şey. O gece herkes gittikten Ve nihayet hastane odasında yalnız kaldığımda hafıza flaşları yaşamaya başladım. Anlayamadığım anlardan kopuk sahneler. Justin ile tanımadığım bir adam arasında hararetli bir tartışma. Evimin önünde art arda birkaç gece park etmiş siyah bir araba, Justin'in telefonda. Hayal edebileceğimden çok daha derin bir şekilde kendisini ilgilendiren bir anlaşma hakkında biriyle konuşması. Bu anılar parçalar halinde geliyordu ama benden bir şeylerin saklandığını biliyordum. Bu sadece Jasmine ile ihanet ya da denize itilmem değildi. Daha derin bir komplo ortaya çıkıyordu. Justin'in çaresizce saklamaya çalıştığı bir şey. Birkaç gün sonra hastaneden taburcu olduğumda evim farklı geliyordu. Duvarların kulakları varmış, koridorların sır saklıyormuş gibi bir rahatsızlık hissi beni sarmıştı. Annem ve babam durumumdan endişeliydi ve dikkatli olmaya çalışsalar da göz ardı edemediğim inkar edilemez bir gerginlik vardı havada. Justin artık şahsen görünmüyordu. Bu başta bir rahatlama olsa da bir şey bana hala işin içinde olduğunu, doğru anı beklediğini söylüyordu. Dönüşümden bir hafta sonra telefonuma anonim bir mesaj geldi. Ekran odamın karanlığında parladı ve mesajda sadece şunlar yazıyordu. Gerçeği bilmiyorsun. Raleigh'i bul. Kalbim hızla çarptı. Raleigh. Hastanede adını söylediğim ama şimdi daha da anlamsız gelen isim. Onu zar zor hatırlıyordum. Sadece bir şekilde benim için önemli olduğu hissi vardı. Sanki her şeyi anlamanın anahtarı oymuş gibiydi. Ertesi sabah asla yapmayı düşünmediğim bir şey yaptım. Adını kullanarak Raleigh'i aradım. Hızlı bir aramayla sosyal medya profilini buldum. Açıkça hatırlamam gereken biri gibi görünüyordu. Duruşu etkileyici, gözleri yoğundu. Nasıl ulaşacağımı bilmiyordum ama içimdeki bir şey beni kısa, doğrudan bir mesaj göndermeye itti. Konuşmamız gerek. Çok acil. Hızlı bir yanıt beklemiyordum. Ancak birkaç saat sonra telefonum bir bildirimle titredi. Bugün akşam 6'da H Caddesi'ndeki kafede buluşalım. Önemli. Kalbim küt küt atıyordu. Raleigh buluşmayı kabul etmişti. Ama ona ne söyleyebilirdim ki? Onu hatırlamadığımı ama bir şekilde olanları anlamama yardım etmek için çok önemli olduğunu bildiğimi mi? Zamanı geldiğinde hayatımın değişmek üzere olduğunu hissederek kafeye gittim. İçeri girdim ve hemen Raleigh'i bir köşede pencereden sokağı izlerken gördüm. Beni fark etti ve hafifçe başını salladı. Yüzü ifadesizdi. Yanına yaklaştığımda ayağa kalktı ve onun ne kadar çarpıcı bir varlığı olduğunu fark ettim. Gözden kaçabilecek türden bir adam değildi. Geldin, dedi derin bir sesle. Sesinde tanıdık bir şeyler vardı ama aynı zamanda beni huzursuz eden bir gizem havası da vardı. Seni hatırlamıyorum, diye itiraf ettim karşısına otururken ama bir şekilde bana olanlarla bağlantılı olduğunu biliyorum. Başını hafifçe eğdi, söylediğim her kelimeyi analiz ediyordu. Yani hatırlamıyorsun ama hastanede benim adımı söyledin. Bu bir tesadüf değil. Sadece bir içgüdüydü. Gerçekten neden bilmiyorum ama bir şeyler yanlış ve bence sen benden daha fazlasını biliyorsun. Raleigh derin bir iç çekti ve öne eğildi. Gözleri benimkilere kilitlendi. Stella, unutmaman gereken şeyler var. Justin'in hatırlamanı istemediği şeyler. Yatta olanlar bir uyarıydı. Sırlarını korumak için her şeyi yapmaya hazır. Vücudum gerildi. Sırlar mı? Ne tür sırlar?
Kirli işler, Stella, Justin ve ailesi, şantaj, mali dolandırıcılık ve daha kötü şeyler de dahil olmak üzere bir dizi yasa dışı planın içinde. Sen yanlışlıkla bunlardan bazılarına denk geldin ve eğer hafızanı geri kazanırsan onun için her şeyin biteceğini biliyor. Zihnim dönüyordu. Raleigh'in söylediklerini işlemeye çalışırken sanki her şey yerine oturmaya başlıyordu. Hatırladığım gizli konuşmalar, Justin'in kontrolsüz öfkesi, Raleigh'in adını söylediğimde gözlerindeki korku. Şimdi her şey anlam kazanıyordu. Yani beni bu yüzden mi denize itti diye sordum. Sesim titriyordu. Raleigh yavaşça başını salladı. Seni susturmaya çalıştı ve yanılmıyorsam tekrar deneyecek. Güvende değilsin Stella. Justin çaresizleşiyor ve onun gibi adamlar köşeye sıkıştıklarında şiddet kullanmaktan çekinmezler. Korku bir dalga gibi üzerime çöktü. Justin'in birçok şeye kadir olduğunu biliyordum ama bu kadar tehlikeli olabileceğini asla hayal etmemiştim. Şimdi ne yapacağım diye sordum, sakin kalmaya çalışarak. Raleigh doğrudan bana baktı. İfadesi ciddiydi. Buradan gitmen gerekiyor. Yardım edebilecek bağlantılarım var ama hızlı hareket etmeliyiz. Justin muhtemelen her hareketini zaten izliyor. Eğer hafızanı geri kazanmaya yakın olduğunu fark ederse, daha sözünü bitiremeden telefonum masanın üzerinde çılgınca titremeye başladı. Ekrana baktım ve şok içinde arayan Justin'di. Bana bir mesaj göndermişti. Konuşmamız gerek. Ne yaptığını biliyorum. Kanım dondu. Raleigh telefonu elimden aldı, mesajı hızla okudu ve soğuk bir sesle dedi: "Çok geç, biliyor." Gözlerimi Justin'in mesajından alamıyordum. Konuşmamız gerek. Ne yaptığını biliyorum. O kelimelerdeki ürperti beni titretmişti ama aynı zamanda içimde bir şeyler değişmişti. Bir zamanlar beni felç eden korku şiddetli bir kararlılığa dönüşmüştü. Justin hala beni kontrol ettiğini, benim eskisi gibi itaatkar Stella olduğumu sanıyordu ama yok etmeye çalıştığı kızın yeniden ayağa kalktığını keşfetmek üzereydi ve şimdi düşme sırası ondaydı. Raleigh diye başladım. Derin bir nefes alarak Justin konuşmak istiyorsa konuşsun. Ama bu sefer benim şartlarımla olacak. Raleigh kaşını kaldırdı. Meraklandı. Ne düşünüyorsun? Beni manipüle etmek isteyecek. Belki de eskisi gibi kirli bir şeyler deneyecek. Ama bu sefer sen orada olacaksın. Her şeyi kaydedeceksin. Onu suçüstü yakalayacağız. Raleigh bir an beni inceledi. Sonra dudaklarında hafif bir onay gülümsemesiyle başını salladı. Nereye saklanacaksın? Dolapta diye önerdim. Zihnim planı çoktan dokunmuştu. Sakladığı her şey hakkında konuşmasını sağlayacağım ve doğru zaman geldiğinde sen içeri gireceksin. Bu işe yararsa onu ifşa edeceğiz. Raleigh kabul etti. İfadesi ciddileşti. Bu riskli Stella ama eğer istediğin buysa yanındayım. O gece Justin'e bir mesaj gönderdim. Buluşmayı ve konuşmayı kabul ettim. Ayarları kontrol edebileceğim evimde buluşmayı ayarladık. Zaman yaklaştıkça Raleigh her şeyi kaydetmek için küçük bir kamerayla yatak odamın dolabına saklandı. Kalbim hızla çarpıyordu ama odaklanmıştım. Justin'e duyduğum öfke artık en büyük müttefikimdi. Justin geldiğinde farklı görünüyordu. Kibirli gülümsemesi ve üstünlük havası hala oradaydı Ama başka bir şey daha vardı. Hareketlerinde bir gerginlik, sanki imparatorluğunun yıkılmak üzere olduğunu biliyormuş gibi. Onu tarafsız bir ifadeyle karşıladım, sanki onu affetmeye hazırmışım gibi. Bu da sadece kendine olan güvenini artırdı. "Stella," diye başladı. Elini omzuma koyarak, "İşler kontrolden çıktı biliyorum ama yaptığım her şey bizim içindi." İçimde öfke kaynıyordu ama sakin cephemi korudum. "Bizim için mi? Beni denize ittiniz Justin. Neredeyse ölüyordum." Başını salladı. Gergin bir şekilde gülerek ben yüzme bilmediğini bilmiyordum. Çok ileri giden bir şakaydı. İfademim savunmasız görünmesini sağlamaya çalıştım. Sanki manipülasyonuna tekrar kanıyormuşum gibi. Belki haklısın, belki ben abarttım. Rahatlamış gibi görünüyordu. Bileceğini biliyordum. "Sakinleşelim, tamam mı? İçecek bir şeyler alayım. Geleceğimize kadeh kaldırırız." Mutfağa doğru yürüyüşünü izledim. Kalbim hızla çarpıyordu. Relic dolapta sessizce hareket etmeye hazır bir şekilde bekliyordu. Justin iki bardakla geri döndüğünde bir şeylerin yanlış olduğunu hissettim. Çok sakindi. Gülümsemesi eskisinden daha karanlıktı ve sonra onu gördüm. Justin güvende olduğuna inanarak cebinde sakladığı küçük şişeyi açtı ve bardağıma bir sıvı döktü. Dolabın içindeki Raleigh, Justin daha dönmeden tereddüt etmedi. Saklandığı yerden çıktı. "Bu iş burada biter Justin," dedi Raleigh kararlı bir şekilde. Sesi soğuk ve keskin. "Stella'nın içkisine ne koydun az önce?" Justin dondu, gözleri şok ve öfkeyle kocaman açılmıştı. "Ne halt ediyorsun burada? Bu seni hiç ilgilendirmez." "Beni ilgilendirir. Birine böyle zarar vermeye çalıştığında," diye karşılık verdi Raleigh. Yaklaştı. "Her şeyi kaydettik." Bir anlığına korku Justin'in gözlerinde belirdi ama kibri hızla geri döndü. "Beni tehdit edebileceğini mi sanıyorsun? Kim olduğumu biliyor musun? Ailemin neler yapabileceğini biliyor musun?" Daha fazla konuşamadan telefonumu alıp polisi aradım. Sesim sabit ve kararlıydı. "Merhaba, hemen bir polis ekibine ihtiyacım var. Bir adam az önce bana ilaç vermeye çalıştı." Justin kaçmaya çalıştı. Ama Relic polis gelene kadar onu sıkıca tuttu. Nihayet kelepçelerle götürüldüğünde sesindeki çaresizlik aşikardı. "Bunu yapamazsınız. Ailem sizi yok edecek. Buna pişman olacaksınız." Onun götürülüşünü izlerken her şey hafızama geri döndü. Komploları, Justin'in gizlice yaptığı gölgeli konuşmaları, ailesinin karıştığı yasa dışı anlaşmaları, mali dolandırıcılıkları, kara para aklamayı, şantajı. Bulmacanın her parçası yerine oturdu. Relic bana endişeyle baktı. "İyi misin?" Başımı salladım. "Her şeyi hatırlıyorum şimdi Relic, her şeyi. Justin'in kirli planlarını ve ailesinin suçlarını. Onları ihbar edeceğim." Ve tam da bunu yaptım. Relic ve benim topladığımız tüm bilgi ve delillerle davayı yetkililere taşıdım. Soruşturma hızla ilerledi ve kısa süre sonra sadece Justin değil, tüm ailesi de gözaltına alındı. Mali dolandırıcılık, rüşvet, şantaj, her şey ortaya çıkarıldı ve Reed ailesinin imparatorluğu çöktü. Tutuklanma haberlerini televizyonda izlerken içimde bir rahatlama ve güç karışımı hissettim. Beni yok etmeye çalışmışlardı ama şimdi düşenler onlardı ve uzun zamandır ilk kez hayatımın kontrolünü nihayet tekrar ele geçirdiğimi hissettim.